Evet kıymetli Kadıköy Sokak takipçileri, hepiniz yeni videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar kanalda sadece Fenerbahçe taraftarı var gibi konuşuyorum. Biraz yanlış yapıyorum. Diğer takım taraftarlarına da selam olsun. Yani rakip takımı tutup da ne bileyim hocam sen çok dürüst konuşuyorsun falan filan deyip ya da başka bir iyi güzel niyetle kanalımızda olan bütün arkadaşlara selam olsun. Çok çok teşekkürlerimi sunuyorum herkese. Miguel Crespo'dan Fenerbahçe için itiraf. Şimdi Rams Başakşehir'in tecrübeli oyuncusu oldu artık. Miguel Crespo TRT Spor'a açıklamalarda bulunmuş. Hani <clears throat> ben sadece Fenerbahçe kısmını konuşmak istiyorum arkadaşlar. Vallecano'ya transfer sürecimle ilgili konuşmamız gerekirse biraz farklı bir karardı. Çünkü o dönemde Fenerbahçe'de zaten oynayan bir oyuncuydum. Bak zaten oynayan bir oyuncuydum. Ve iyi bir performansım vardı ama her şeyin futbolla alakası olmadığını düşünüyorum. Eğer bu durum böyle olmasaydı Fenerbahçe'de kalırdım. Çünkü orada gerçekten iyi bir şekilde ilerliyordum diyor. Vallecano'ya gitmeye karar verdim. Çünkü o dönemde eşim hamileydi. Bak bak bak. Çocuğumuz olacaktı, bizim için her şeyin daha kolay olacağına karar verdik. Farklı bir durumdan dolayı aslında Vallecano'ya transferim gerçekleşti. Dediğim gibi eğer her şey futbolla alakalı olsaydı Fenerbahçe'de kalmış olurdum ama hayat her zaman futbolla alakalı olmuyor diyor. Şimdi yine bu güzel şehirde İstanbul'da futbol hayatıma devam ediyorum. Aslında Başakşehir'e gelirken başkanla da hocayla da konuştuk. Başka takımlardan da teklifler vardı. Burada kalmamayı da tercih edebilirdim ama gerçekten başkanla ve hocayla konuştuktan sonra onların hırsını, onların projelerini gördükten sonra buraya gelmeye karar verdim. Eşimle bu durumu beraber oturup tartıştık. İkimizin aldığı bir karardı ve buradayız. Tabii ki biz de kulübün gelişmesine yardımcı olmaya çalışacağız diyor. <clears throat> Hakem tepkisi yabancı istemiyoruz. Bakın bu önemli bir konu. Türkiye Faal Futbol Hakemleri ve Gözlemcileri Derneği Başkanı İlhan Erdem kulüplerin yabancı hakem isteğinin ilgili açıklamalarda bulunmuş. Diyor ki yani hakemlerin de bir ailesi, bir yaşantısı var. Her şey sonuca endekslenmemeli. Eleştiri yaparken bu olayı göz ardı etmemeliyiz. Türkiye'deki maçları Türk hakemleri yönetmeli, evlatlarımıza sonuna kadar güvenmeliyiz. O zaman ben de diyorum ki diyor yabancı yönetici gelsin. TFF yabancı hakem kararı alırsa buna bir tepkimiz olacaktır. Kulüplerin iddia ettiği yapı olayını TFF'ye böyle bir yapı varsa kimler olduğunu bize de söyleyin dedik. TFF'nin de yapının kim olduğu konusunda bilgisi yok. Merkez Hakem Kurulu bindiği dalı kesinlikle kesmez. Onlar da başarılı olmak istiyordur. Hakemlerine iyi bir eğitim verdiklerini düşünüyorum. <clears throat> Şimdi bu arkadaşa birisi desin ki iki tane hakem 18 artı görüntüden dolayı hakemlikten men edildi. Bütün hakemler bu işi mi yapıyor?
Demek ki bütün hakemler, demek ki kadın hakemlerin hepsi bu işi yapıyor dese birisi ne cevap verir? Der ki saçmalama der. Yani bir kişinin yaptığını herkese mal etme der. Doğru mu? Şimdi ben de diyorum ki yapı denen olayı federasyon bilmiyor diye. Aa bak federasyon bilmiyormuş. Demek ki yapı yokmuş. Nasıl bir mantık? Hakemler adam gibi maç yönetsinler. Yabancıya gerek bırakmasınlar. Şimdi Fenerbahçe'ye bakıyorsun. Bak Fenerbahçe futbol takımına bakıyorsun. Mesela Türk bir futbolcudan bahsediyor. Ferdi Kadıoğlu. Gitti ama gitmeden önce. Ferdi varken Oosterwolde vardı. Kostic daha gelmedi ama Levent Mercan vardı. Ferdi'nin elinden kimse alabiliyor muydu sol bekte? Demek ki Türk olarak mevkisinin en iyisi oydu ki kimse alamıyordu. Mesela Samet Akaydın şu anda Fenerbahçe'nin 4. stoperi. Çağlar mesela bakıyorsun 2. stoperi ya da 3. stoperi. Demek ki işin Türklükle yabancılıkla alakası yok. Milliyetçilik kasmasın. Herkes işini adam gibi yapsın. Ailesi var da hayatı var da milyonlarca insanın da hayatı var. Burada çıkıyor senin bir hakemin VAR'a çağırmayacak pozisyonda sırf Fenerbahçe diye VAR'a çağırıyor. Bunu neyle açıklarsınız? Hani yapı yokmuş ya. Bunu neyle açıklarsınız? Neyle izah edersiniz? Bırakın Allah'ı seversen. Galatasaray aylardır hatta yıllardır kırmızı kart görmüyor. Galatasaray stadındaki hakem sen bu penaltıyı nasıl çalarsın dedi adamı aforoz ediyordunuz. Siz kendiniz yiyordunuz. O nasıl olacak? Her derbi maçtan sonra bir sıkıntılı karar var. Her derbi maçtan sonra biz hakem konuşuyoruz. Onu nasıl yapacağız? Ya bunlar nasıl yapacağız? Bunlar konuşun. Neyse. Fenerbahçe'de gündem yeniden Archie Brown diyerek başlayalım. Şimdi ben peşine bunu yalanlıyorum. Ben sol bek alacağımızı zannetmiyorum, onu söyleyeyim. Ama haberi çok kısa olarak yorumlayayım arkadaşlar. Çünkü fazla haber var, kısa olarak yorumlayayım. Sol bek arayışı var Fenerbahçe'de diyor. Yok arkadaşlar. Benim bildiğim Fenerbahçe'de sol bek arayışı yok. Şimdi Archie Brown ismi, evet kağıt üstünde çok güzel bir isim. Evet yetenekli bir isim. Ancak arkadaşlar 12 milyon euro para istiyorlar. Hatta 15 istiyorlar artık. 15'i 12'ye düşürürüz diyorlar. Fenerbahçe'de 7'nin üstüne çıkmayız diyor. Ben bu transfer olmaz diyorum. Olursa da 7 milyon euroya olur diyorum. Tamam mı? Çok net konuşuyorum. Ruben Amorim Manchester United'da 7 ismin biletini kesti. Hocam Allah aşkına kısa, kısa net konuşuyorum arkadaşlar. 7 tane ismi kadroda düşünmüyormuş, yönetime vermiş. Antony, Casemiro, Jonny Evans, Malacia, Christian Eriksen, Victor Lindelöf ve Harry Maguire ile yolların ayrılabileceğini yönetime iletmiş. Fenerbahçe bazı isimlerle ilgileniyor. Mesela Victor Lindelöf ismi Fenerbahçe'nin sezon başında gündemindeydi. Şimdi Fenerbahçe'nin stoper arayışı var mı? Var. Niye var biliyor musunuz? Becao'yu bizim gönderme ihtimalimiz var. Bakın unutmayın. Sonra yarın bir gün bir şey olur bana demeyin. Bizim Becao'yu gönderme ihtimalimiz var. Lindelöf'ü alma ihtimalimiz var arkadaşlar. <clears throat> Onu söyleyeyim.
Kanat olarak Antony'yi çok istedik. Ancak Antony Türkiye'ye gelmek istemiyor. Casemiro şu aşamada düşünülmez. Hani diğer isimler ne bileyim Johnny Evans ismi zaten hani 36 yaşında bir isim. Değil mi? Yani Fenerbahçe zaten <clears throat> zannetmiyorum. Malacia ismi Malacia sol bek miymiş lan? Şimdi bir dakika, iş değişti şimdi. Şimdi işler değişti. Ben karıştırmışım ya. Hollandalı sol bek Malacia. 25 yaşında, 1.69 boyunda, 2026'ya kadar sözleşmesi var. Az oynamış. 15'e almışlar zaten. Oo bak bir şey söyleyeceğim. Bak bu mantıklı. Vallahi bu mantıklı. Archie Brown'u falan geçin. <coughs> Bak hem bu Malacia hem Lindelöf, Becao'nun gitme durumu da düşünülürse Fenerbahçe açısından mantıklı. Vallahi mantıklı. Eriksen'e yazıyorlar, çiziyorlar da yani Eriksen'lik bir durum yok arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Eriksen'lik bir durum yok bizde. Hani çok beklemeyin Eriksen'i. Anlatabiliyor muyum? Maguire stoper, ya bu Maguire saygısızlık etmek istemiyorum ama hani Samet Akaydın'ın o şubesi. Yani Samet Akaydın'ın ora şubesi. O yüzden beklemeyin. Birincilik ekibine transfer yasağı geldi diyor. Kim birincilik ekibi? Galatasaray arkadaşlar. Galatasaray'a transfer yasağı. Bakın Galatasaray'a transfer yasağı. Hocam ne saçmalıyorsun, Galatasaray birincilik ekibi mi? Benim gözümde. Trendyol birincilik ekibi Pendikspor FIFA'dan transfer yasağı aldı. Geçen sezon Süper Lig'de küme düşen ve bu sezon 1. Lig'de istediği sonuçları alamayan Pendikspor'a kötü haber geldi. 30 santim ne? 30 santim şok ne? Ha, İstanbul ekibi 3 dönem transfer yasağı geldi. FIFA'dan yapılan açıklamada Pendik'e 14 Kasım'dan başlamak üzere 3 dönem transfer yasağı geldi. Şimdi Galatasaray'la ne alakası var diyeceksiniz. Arkadaşlar Pendikspor tarihinin en pahalı transferi. <clears throat> Düşünün bakalım kim? Hangi Galatasaraylı oyuncu? Al gülüm, ver gülüm, şöyle yap gülüm, böyle yap gülüm. Aynı zamanda Pendikspor'un sahibi Eyüpspor'un da sahibi. Bilginiz olsun. Yani çok ilginç bir takım burası. Burası çok garip bir takım. Bu arada o süperstarları duruyor mu ya? Yok. Flaş transferleri vardı bunların ya. <clears throat> Gerçekten de bak. Bunların çok flaş transferleri vardı. Bu seneki değil. Geçen seneki transferleri çok böyle sansasyoneldi. Bu sezon işte Sakaryaspor, Trabzonspor'dan falan oyuncu almış. 2023-2024'e bir gidelim. Transfer Market'tan. Aa, Frederic Micicciu'yu almışlar arkadaşlar. 3 milyon euroya.
Çok ilginç. Mehmet Yam almışlar Kayserispor'dan 1.7'ye. Serkan Asan'ı kiralamışlar 102 bin euroya. Onu çok şey yapmam, önemsemem yani. Serkan Asan olabilir de olmayabilir de yani. Çok şey bir oyuncu değil. Mesela Beşiktaş'tan Wellington almışlar. Galatasaray'dan Emre Taşdemir almışlar. Alparslan Öztürk'ü almışlar. Olabilir yani. <clears throat> Ya bunlar olabilir. Ama Micitso ismi gerçekten de büyük bir transfer. Oradan da Eyüpspor'a transfer ediyorlar bu sene. Hani biz düştük siz de oynasın diye. Micitso bu sezon Galatasaray Eyüpspor'da 9 maç oynamış, 2 asisti var. 3'te sarı kartı var. Çapraz bağ yırtığı 28 Mayıs'a kadar. Aa işte Allah'ın işi. Allah'ın hikmeti. Bir şey diyemezsin yani. Geçmiş olsun Micitso. Yani Pendikspor tarihinin en pahalı transferi, Galatasaray'a yaranacağım diye 3 dönem transfer yasağı. Darısı diğerlerinin başına inşallah. Angel Di Maria'dan Mourinho itirafı. Arkadaşlar Benfica forması giyen Di Maria Real Madrid'le birlikte çalıştığı Mourinho ile ilgili itiraflarda bulunmuş. Ne olur Di Maria Fenerbahçe'ye mi diye bana sormayın. Hocam sormayalım da Di Maria Fenerbahçe'ye mi? <coughs> Hastayım zaten, öksürüğüm var. <coughs> Di Maria ile alakamız yok ama bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten de yaş geçici ama form, klas kalıcı. 14 maça çıkmış, 5 gol 2 asisti var. 36 yaşında 897 dakikada, yani 10 maçlık periyotta. İşte böyle bir olay. <clears throat> Şimdi Di Maria konuştu. Tamam kesin bize şey. Ya arkadaşlar ben bunların hepsini geçiyorum. Mevkiyi değiştirmek zorunda kaldım. Mourinho bana bir şey söylemek zorunda kalmadı. Sol tarafta oynamam imkansızdı. 4-3-3 sisteminde diyor. Yeni bir yönümü keşfettim diyor. Bak diyor ki yani yeni bir yönümü keşfettim. Ben burada bir şey kullanmak istiyorum. Mecburen sahada oynamam gerekiyordu. Yeni bir yönümü keşfettim ve içeriye doğru keserek oynamaya alıştım diyor. Aslında bu haberi kurban olayım Oğuz Aydın oku bu haberi. Levent Mercan oku bu haberi. Size güveniyorum. Sizi seviyorum. Lütfen bu haberi okuyun. Mert Müldür sen de oku bu haberi. Geliştir kendini. Bak sizi seviyorum. Sizler bizim kardeşimizsiniz. Sizler Türk futbolculara ben daha fazla önem veriyorum. Ben de milliyetçilik damarı yüksek genç futbolculara, Türk futbolculara ben çok önem veriyorum. Kurban olayım Bartu Elmas. Anlatabiliyor muyum? <clears throat> Lütfen. Fenerbahçe'den Oosterwolde'ye yeni sözleşme teklifi diyor. Şimdi sakatlığı sebebiyle sezonu kapatan Oosterwolde'ye yeni sözleşme teklif edecek diyor. <clears throat> Şimdi Ferdi Brighton'a gitti. Samsun maçında başına gelebilecek en büyük şanssızlıklardan biri geldi Oosterwolde'nin başına.
<clears throat> Yönetimde rehabilitasyon süreci başlayan futbolcuya jest yapmak için harekete geçti. Yaklaşık %50'lik zam diyor. Şimdi 62 defa Fenerbahçe forması giymiş. Geldi gelelim. İki kez ağları havalandırmış diyor. Oosterwolde kaliteli bir isim. Arkadaşlar Oosterwolde konusunda keşke size desem ki 1 Ocak'ta dönüyor desem. Keşke böyle bir müjde verebilsem. İnşallah da Allah dualarımı kabul eder de erkenden iyileşir döner. <clears throat> Hocam o senin dediğin filmlerde oluyor. Valla Fenerbahçe'de film gibi bir takım ya. En Nesyri ayrılırsa rüya transferler yolda. Bu haberi konuşmak istiyorum. Şimdi bu haber detaylı konuşmak istiyorum. Niye detaylı? Önce şunu söyleyeyim. Hasta olduğum için kusuruma bakmayın. Gerçekten hastayım arkadaşlar. Yani öğretmen olursanız ya da öğretmen tanıdığınız varsa onlar da söyleyecekler. Görün bakın arkadaşlar. Yani bulaşıyor ya. Çocuklardan falan bir şekilde bulaşıyor okul ortamından şuradan buradan. Hayırlısı olsun. Yani şimdi eğer diyelim ki varsayalım ki En Nesyri giderse Fenerbahçe'nin çeşitli isimler alması lazım. Ve şart oğlu şart. Şart oğlu şart. Fenerbahçe sol bek, orta saha, 10 numara. En Nesyri giderse haliyle bir de forvet. Öyle değil mi? Ve bir numaralı öncelik direkt forvet olacak. Arkadaşlar forvette iki isim ön plana çıkıyor. Jonathan David, Alexander Mitrovic. Şimdi bir şey söyleyeyim mi? Yanlış anlamayın. En Nesyri'yi şu koca ülkede savunan tek benim. Tek benim. Yani sadece benim. Ama ben diyorum ki eğer bu transfer olursa Allah derim. Yani eğer En Nesyri gider, bu ikisinden herhangi birisi gelirse Allah derim. Farz edelim En Nesyri X milyon euroya gitti. Jonathan David de X milyon euroya Fenerbahçe'ye geldi. Bu arada bizim aradığımız forvet Jonathan David mi? Aradığımız forvetlerden birisi Jonathan David. Ama bizim asıl aradığımız forvet Mitrovic. Bu herif Tadic, Kostic, Mitrovic bunlar rakibi yer, kemirir. Puan kaybedecekmiş. Hadi buyur. Lan bunlar adamı yer yer. Şaka değil, böyle mecazi anlamda demiyorum. Hakiki anlamda diyorum. Bunlar yer ulan yer bunlar. Bunlar adamı kemirir.
Bunlar var ya, çete bunlar. Bunlar bambaşka bir olay. Bunların esprisi, olayı çok başka. Bunlar adamı var ya, o ağzından şey yapar böyle. Girer burnundan çıkarlar. Keşke alınsa. Aleksandar Mitrovic Fenerbahçe'ye gelsin diye yalvardığım dönemlerde Fulham Championship'te mücadele ediyordu. Burada birçok sivri akıllı çıktı. Dedi ki Fenerbahçe'ye layık göre göre ikinci ligden forvet mi layık görüyorsun? Şimdi diyorlar ki Mitrovic keşke gelsin. <clears throat> Ben size bir şey söyleyeyim mi? Jonathan David mi Mitrovic mi deseniz, aşağı yukarıda aynı fiyata gelecek deseniz, alır satarız diye Jonathan David derim ama gönlümden Mitrovic geçer, onu söyleyeyim. Mitrovic tam manasıyla golcü. Ben size bir şey söyleyeyim. Hani ben ne diyorum? Fenerbahçe ya, profesyonel hiçbir takıma 2'den fazla fark atamaz bu sene diyorum. Kolay kolay 3 gol ve üzerini bulamaz diyorum, değil mi? Mitrovic gelsin, sözümü şu şekilde değiştiririm. Mitrovic'in en az 60 dakika oynadığı her maç 3'ten fazla gol atarız. Rakip kim olursa olsun. Çünkü bizim pozisyona girmede sıkıntımız yok ki. Bizim atmada sıkıntımız var. En Nesyri, Dzeko, bunlar var ya gol kaçırabilen forvetler. Ama En Nesyri arayış içindeki forvet. Bakın aynı dakikada süre alsınlar. En Nesyri de Edin Dzeko'da. Atıyorum 1800 dakika 1800 dakika. Edin Dzeko belki 15 tane gol kaçırır. En Nesyri belki 17 tane, belki 20 tane gol kaçırır. Edin Dzeko 8 gol atar. En Nesyri 18 gol atar. Bak 18 atıyor. 17-18 kaçırdı diyorum. Mitrovic aynı sürede aynı dakikada süre alsın. Yaklaşık 32 gol atar. 8 tane falan kaçırır. Aradaki farkı inşallah anlatabildim. Şimdi Jonathan David'in sözleşmesi bitecek. Adam gideceğim diyor. 45 milyon euro piyasa değeri var. Lille de bedava göndermektense satmak isteyebilir. Hatta Lille %50'sini Fenerbahçe'ye verelim de uygun bir fiyata parlatıp satın bari ekmek çıksın bize de diyebilir. Bu olabilir arkadaşlar. Yani ama ben yine de çok zayıf ihtimal görüyorum. Bize koklatmazlar. Bize koklatmazlar. Şimdi Fenerbahçe kesenin ağzını açabilir tabii ki de. Yani bu sezon ligde 11 maçta 7 kez ağları sarsmış. Şampiyonlar Ligi'nde Real Madrid, Atletico Madrid'e 2 ve Juventus filelerini sarsmış. Adam Real'e, Atletico'ya Juventus atmış. Tövbe bize gelmez. Koklatmazlar. Ha, Mitrovic rüya transfer olur. Sırp yıldız Jorge Jesus'un çalıştırdığı Al Hilal'in en önemli oyuncusu konumunda. Ama Fenerbahçe yönetimi şartları zorlayacak diyor. Bakın Fenerbahçe yönetiminin şartları zorlamak istediği birçok isim var. Transferde var ya, haddi hesaba gelmez isimler var arkadaşlar. Şimdi o konuşuluyor, bu konuşuluyor, şu konuşuluyor. Yani onu alalım, bunu alalım, şunu alalım. Ya <clears throat> Fenerbahçe'nin gündemi çok yoğun, çok. Çok inanılmaz yoğun.
Çok inanılmaz yoğun bir gündemdeyiz. Bir taraftan Kayserispor mesaisi, bir taraftan Beşiktaş maçına yabancı VAR hakemi olabilir diyor derbi maçına. Olabilir bunlar. Olmaz diye bir durum yok. Fenerbahçe mesela stoper arayışı var. Stoper artı sol bek arayışı var. En Nesyri gollerine devam ediyor. Talisca için Fenerbahçe'nin gündemi sürüyor. Öyle değil mi? Talisca için mesela varımızı yoğumuzu Talisca'ya. Bir şey söyleyeceğim. Oldu ya. Becerdik. En Nesyri'yi gönderdik. Aleksandar Mitrovic'i aldık diyelim. Yanına da Talisca'yı aldık diyelim. Size bir şey söyleyeyim mi? Ronaldo artı Messi'yi Fenerbahçe'ye 27 yaşındaki Ronaldo 27 yaşındaki Messi'yi almış kadar sevinin. Ben size söyleyeyim. Ben kefilim. Talisca Mitrovic gelirse bu ligin içinden geçer, dışından çıkarız. Bakın çok ilginç transfer hamlelerimiz var. Zekice hamlelerimiz var. Bir taraftan da İrfan Can Kahveci Osayi olayı var. Arkadaşlar İrfan Can Kahveci de Osayi Samuel de eninde sonunda uzatacaklar. Ama bir kez daha söylüyorum. Hani kanala sonradan abone olmuşsunuzdur, yeni abonesinizdir. Lan seni bir dinleyin bakalım ne diyorsun deme niyetindesinizdir. Ben peşin peşin söylüyorum. O Osayi de İrfan Can Kahveci de uzatacak. Devre arasında Osayi bir yere gitmeyecek. Ama yaz dönemi için ben Osayi'ye hiçbir şey demem. Yaz dönemi için bak. Ben devre arasından konuşuyorum. İrfan Can da Osayi de uzatacak. Siz uzattı sayın. Yüzde bilmem 25, yüzde 35, yüzde 45 geçin bunları. İkisi de uzattı sayın siz. Ama ben devre arası için konuşuyorum. İkisi de bir yere gitmeyecek. Ha Manchester United'dan ben olsam Antony'yi de alırım. Ama tabii yabancı kuralı var. Bilmem nesi var. O yüzden zor. Şimdi Fenerbahçe'den Galatasaray'a tarihi transfer çalımı Mourinho ısrarla istiyor diye bir haber var. Haberin detayına girdim. Yani kimden bahsediyor diye. Şimdi ilk gündemimiz Anderson Talisca bizim. Başka gündemimiz yok. Ama ikinci gündem Zalewski diyor. Nikola Zalewski. Şimdi sosyal medyada ben bakıyorum. Ya Sabuncuoğlu falan Zalewski'yi yazdı. İşte Mourinho demiş ki git demiş. Hani incele demiş şeylere, scout ekibine. İnceleyin son hali ne durumda diye. Olur bunlar. Bunlar şey hamleler arkadaşlar. Yani nasıl diyeyim size? Bunlar teknik direktör hamleleri. Olabilir şeyler bunlar. Teknik direktör git incele demiş olabilir. Sıkıntı yok bunda. Ama oyuncunun sözleşmesi yaza bitiyor. Bakın <clears throat> İtalya'nın ekmeğini yemiş, suyunu içmiş, Polonyalı, yaşı daha 22. Polonya milli takımında banko oynuyor. Roma'ya odaklandım falan filan diyor. Geçiniz. 10 maçta bir asist kaydetmiş Galatasaray'da arkadaşlar yemin ediyorlardı Galatasaray'a gelmedi diye, Roma kadro dışı bıraktı diye. Biz de gülüyorduk, hadi lan sizi adam yerine koyarlar mı falan diyorduk. Hakikaten adam yerine koymamışlar. O da ayrı mesele.
Zalewski olur ama Zalewski için de şunu söylüyorum. Zalewski de devre arası olmaz. Yani şu aşamada Zalewski olursa yazın olur. Kostic ve Levent Mercan. Ben açık ve net söylüyorum. Kostic ve Levent Mercan'a devam ederiz. Biz sol bek almayız. Hocam bak sen tehlikeli sularda yüzüyorsun. Yani sen eğer böyle yaparsan biz seni takipten çıkarız. Niye? Hocam bize güzel haberler ver. Yalan haber mi vereyim? Ben size doğru haberler veriyorum. Doğru haberler bunlar arkadaşlar. Levent Mercan'la Kostic'le devam edeceksin. Ayrıca hadi beni geçin. Hadi ben uyduruyorum atıyorum diyelim. Hadi size göre öyle. Paşam yabancı sınırını ne yapacaksın? 14 yabancıyı. Kent gitti. Bir tane kontenjanı var. Oosterwolde'yi dondurdun. O kontenjanın 2 oldu. Kimi alacaksın? Hadi En Nesyri de gitti 3. Ben size bir şey söyleyeyim. Medina ile biz anlaştık. Christian Medina ile biz anlaştık. Siz Medina'yı geldi sayın Fenerbahçe'ye. Yani çok çok aykırı böyle kırmızı kar falan olaylar olmadı mı? Siz Medina'yı Fenerbahçe'ye geldi sayın. Ne olacak? 2 tane bak Medina'yı aldın 1. Talisca aldın 2. Mitrovic aldın 3 bitti. 3 tane hakkın vardı. 3'ünü de doldurdun. Hadi buyur. 3 hakkın var doldurdun. Ha bu şunu da söyleyeyim. Giden olmazsa, gelen olmazsa oldu ya Becao'ya adam 50 milyon euro teklif etti. 50 milyon euro verilen Becao'yu göndermez misin? Gönderirsin. 50 milyon euro köpeğiniz olsun, alın ulan sizin olsun dersin. Öyle değil mi ya? Yani misal veriyorum 50 milyon euro. Mesela Ronaldo olayı. Ya arkadaş Cristiano Ronaldo olayını anlatıyorum. Diyorum ki arkadaşlar mantık olarak imkansız, adam 100 milyon euro para alıyor. Hocam sen yine de bir açık açık söylesene olabilir mi diyor. Ya olamaz olamaz. Hem Cristiano Ronaldo mantık olarak olamaz hem matematiksel olarak olamaz. Ben size bir şey söyleyeyim. Fenerbahçe'yi 18'lik stoper para artı takas. Bu haberi sıkça duyacaksınız. Kimi duyacaksınız biliyor musunuz? Yasin'i. Hani demiş ya hoca adın ne demiş? Fatih. Oku bakalım Fatiha'yı demiş. Senin adın ne demiş? Benim adım Yasin ama arkadaşlar Kevser der demiş. Bu da öyle. Şimdi Çağlar Söyüncü, Alexander Djiku bunların sakatlığından sonra Fenerbahçe stoper hattında endişelere sevk oldu falan filan, alakası yok. Fenerbahçe geleceğe de bir taraftan yatırım yapmak istiyor. Mourinho ben 2 sene kalacağım diyor. Yasin Özcan. Yasin Özcan'ı alıcı gözden izliyor. Sağından izliyor, solundan izliyor. Bu arada hani ben Becao giderse <clears throat> şu gelir bu gelir demiyorum. Yanlış anlaşılmasın. Ama olur ya Becao gider, Djiku gider hani yüksek bedellerle. Victor Lindelöf ismi o zaman mantıklı olur. Kafadan atıyorum. Becao'yu 15'e 20'ye sattın. Lindelöf'ü bu adamı zaten elden çıkartma peşindeler. Belki 3'e 4'e bile alırsın. En azından kâra geçmiş olursun. O ayrı mesela. İkisi aynı kalitede mi oyuncu?
Değil ama baktığın zaman Becao'yu adam sürekli yedek olarak oynatma düşüncesinde. Hani as olarak oynatmayı çok istemiyor. Böyle de bir gerçek var. Neyse. Biz Yasin Özcan'ı almak istiyoruz. Gerekirse takasla almak istiyoruz. Hani Serdar Aziz görüyorsunuz Fenerbahçe kadrosunda Burak Kapacak Fenerbahçe kadrosunda. Ben Burak Kapacak nerede şu anda bilmiyorum mesela, haberim yok. Cidden çok ilginç değil mi? Transfer Market'ta Fenerbahçe'de gözüküyor. Ama gel gör ki ne yaptığını kimse bilmiyor ya. Ya Burak Kapacak ne durumda? Öldü mü? Kaldı mı? Yaşıyor mu? Vallahi çok garip ya. Çok enteresan bir isim. Geçen sene Sivas'ta Mivas'ta kiralık oynadı. Bari Anadolu takımlarından birine gitse diyeceğim de yok. O da yok. Neyse, hakkımızda hayırlısı olsun arkadaşlar. Bari Bursaspor'a verseydik de parasını biz verseydik yine. Yani o da ayrı bir olay arkadaşlar. O da ayrı bir durum. Milli takımımızın resmi Instagram hesabında maç öncesi yapmış olduğu paylaşımda panolarda yasa dışı bet reklamlarının yer aldığı görülmektedir diyor. Yani <clears throat> bu da çok ilginç bir şey. Yani milletin takımının maçında bu oluyorsa Acun Ilıcalı ne yapsın? Sonuçta Karadağ rejisi veriyor bunu ekrana. Arkadaşlar bir de böyle bir şey var. Hani aptalı anlatır gibi sürekli bunu anlatıyoruz ama bazıları hala anlamıyor. Ya yurt dışındaysa oranın rejisi, yurt içindeyse Türk rejisi görev alır. Bak Bahis Bey diyor mesela. Bak Bahis Bey dediğine göre, Bahis Bey dediğine göre Bey yani herhalde Türk sitesidir. Ben bilmiyorum. Bak mesela şu anda maçın 49. dakikası, bir taraftan bakıyorum. Bahis Bey diyor mesela. Yani ama dediğim gibi oranın rejisi. Yani oranın rejisi anlaşıyor, oranın rejisi veriyor. Türkiye'deki maçta da Türk rejisi. Mesela Türkiye'deki hiçbir maçta göremezsiniz. Mesela Merit King News diye hiçbir maçta görmemeniz lazım daha doğrusu. Neyse biz konu dağılmasın. Yasin Özcan almak için biz çeşitli formüller deniyoruz. Hem Türk, hem yerli, hem milli, hem genç, hem kaliteli isim. Ama Yasin Özcan'ı da almak kolay değil arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Yani şu kadar video içerisinde En Nesyri'nin gitme ihtimali. Hocam gitmeyecekmiş. Ahmet Ercanlar öyle söyledi. Ahmet Ercanlar öyle söylemedi. Ahmet Ercanlar dedi ki istediğimiz paraya çıkarlarsa göndeririz. Ben öyle anladım. Keşke Mitrovic alabilsek. Talisca, Mitrovic ve Medina ile herhalde. Yani bana sorsanız hocam 3 tane kesinleşen transfer deseniz 3 tane kesinleşen transfer diyemem. Mitrovic'i kesin diye söyleyemem. Keşke kesin diyebilsem. Keşke, ben hayranıyım ya. Adamın hayranıyım yani. Keşke gelse. Ama şunu söyleyeyim. Talisca ile Medina konusunda kesin değil diyemem. Umarım anlatabilmişimdir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.